İnanılmaz komikti Luca. Bir de şey diyor böyle, traktöre binmiş. Ondan sonra Dağhan'a diyor ki baba e, senle öbür tarafta buluşalım, orada konuşalım diyor. <laughs> Evet, herkese günaydın. Saat dört elli. <laughs> Saat kaç? Beş buçuk.
Beş buçuk.
Yine bir seyahate gidiyoruz. Burada Dağhan eşim. <laughs> Sima ile Mark geliyor. Ve de sürpriz iki kişi daha var. Gideceğimiz lokasyonda bizi bekleyen.
Çok büyük bir sürpriz bu.
Çok çok iyi. <laughs> Yine ben dün gece aynı saatte Bodrum'dan döndüm. Bu sabah altı kırk beş uçağımız, bir hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü ben on buçuk zannediyordum. Meğersem o dönüş uçağıymış. Ben daha önce bir kere bu lokasyona, neyse gizlememin manası yok artık, adında gözükecek. <laughs> Evet, Saint-Tropez'e gidiyoruz. Ben hayatımda bir kere gittim. Bir düğün içinde. Şimdi ilk defa böyle gerçekten adam gibi kalmaya, inşallah eğlenmeye gidiyoruz. İndik, uyudum, o kadar kötüyüm ki şu an perişan artık hissediyorum. Hava çok güzel ha, o kadar sıcak değil yani. <laughs> Konuşman da gerekmiyor.
Saint-Tropez'de sefillik. Çok zor şartlardayız.
İki buçuk saat diye çıktığımız yolculuk asla azalmaya devam ediyor.
İki buçuk saat diye çıktık, yedi buçuk saat sürdü.
Evet, sonunda geldik otele. İki buçuk üç saate yakın süren yolculuğun sonunda çok kötüydü. Yol asla bitmek bilmedi. İki saat diyor, yirmi beş dakika geçiyor, hala iki saat diyor falan böyle yani. Sıkıntı bastı. Neyse geldik. Böyle bir lobi. Koya varmış burada. Evet, şimdi biz bikinilerimizi giyindik, Gigi'ye geldik. Böyle bir ortam. Şimdi bir iki saat e, havuz kenarında takılacağız. Aa, çok az esiyor şu an. Oturduk. E, bayağı sıcak. <laughs> Ve yani dizimden dolayı havuza giremeyeceğim galiba. Geçen gün Bodrum'da köpekleri denize soktum. Ondan sonra Luca da bizleydi. O da parkta oynamak istedi. Parka girdi o. Biz de parkın kapısında duruyoruz, hani içeri sokmayayım Snoop'la Astro'yu diye. Böyle bir yamaç gibi bir yer biraz. Orada dururken çocuklarla sohbet ediyorduk. İşte köpeklerle ilgili bir şeyler sohbet. Merdivenden biri çıkıyormuş, görmedim. Astro bir anda beni bir çekti. Wow, wow diye adama doğru. Ben bir düştüm. <laughs> Şeyde kendimi böyle çalılıklarda elimle falan zor durdurdum. Ve acıyor. Ve yani denize giriyorum da havuza girmesem daha iyi olacak. Evet, kokonat geldi. Çok iyi geldi bana şu an. Dağın havuzda. Biraz feci sıcak yandık genel olarak bence.
Evet, Elif'le Alen de geldi. Ekibimiz tamamlandı. Yemeğe oturduk şimdi.
Aynen, ben de
Çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Fena değil burası yine ama bir pervane isterdi be.
Olur, onu da söyleyelim.
Evet, yemeğimiz bitti, kalkıyoruz. Bu arada yapmak istediğimi yaptım biliyorsun. Ben yapmak istiyordum o hamakta. Of, keşke odada balkonda hamak olsaydı.
Sen istersin, ben yaparım. Ya keşke.
Ya varsa?
İnşallah.
Ay evet. Günaydın. O kadar iyi uyumuşum ki var ya, bir saattir uyuyorum. Odaya geldik, biraz telefona baktım, bir uykum bastırdı var ya. O kadar uzun zamandır öğlen, yani öğlen derken saat yedi. Bavulu açmam lazım çok.
Kendisi şu takımla hayal edemedim ya.
By the rivers on. Şimdi çıktık evden. Bu şekilde takılıyoruz burada. <laughs> Aynen.
Sığmaya çalışıyoruz.
Neden? Alen daha büyük bir araba alamadığı için. <laughs> Şimdi Town'a gidiyoruz. Evet, şehre indik, geziyoruz. Burada full markalar var. Tatlı bir sokak. Ben bu arada Saint-Tropez'e ilk defa geliyorum dediğim gibi. Bir tane düğüne gelmiştim sadece. Onda da hiçbir yeri gezmemiştim adam gibi. Seneler önce. O yüzden ilk görüşüm. Evet, restorana geldik. Buranın adı neydi? Senekye diye bir yer. Ve dünyanın en hızlı servisiydi. Yani siparişi girmemizle yemeğin gelmesi beş dakika falan fark etti ve hani masayı gösteriyorum. Yemekler de işte somon, crab salad mı nedir bu? Hamburger, domates salatası, avokadolar, et geldi. Dimsam geldi. Bunların hepsi nasıl geldi?
Alem biraz sinirli.
Ha, nasıl geldi?
Alem biraz Alem biraz sinirli.
Alen çok sinirli, adamın gerzekliğine sinirlendi. Alen bakayım sinirli misin?
Ben çok mutluyum.
Televizyona çıkacağım, konuş.
Mutluyum.
Buradan selam söylemek istediğin birileri var mı?
Afiyet olsun.
Almanya'daki kuzenime.
Süt işteki enişteme.
<laughs>
Evet, tatlı bir balkon. Kalktık yemekten, geziyoruz. Yemek çok hızlı gerçekleşti ve şiştik bayağı bir. Şimdi birazcık yürüyoruz, otele döneceğiz. Bugün herkes çok yorgun, sabahın köründe kalkıldığı için. Ben uyuduğum için daha iyi. Herkes çok eğleniyor. <laughs> Evet, günaydın herkese. Uyandık. Size odamız, odamızın, odamızın tatlı manzarasını göstereyim. Biliyorsunuz balkon olmasını çok istemiştim. <laughs> Yokmuş. Dağhan da diyor ki ama olmazsa çok üzüleceğim diyorum. Diyor ki o zaman hani yokmuş gibi düşün. Hani odaya girince hayal kırıklığına uğramazsın falan. Derken girdik, sonra Simalar geldi bizim odaya. Simaların odada balkon varmış. Üzdü. Ama kahvaltı alanı da şurası.
Evet, merhabalar herkese tekrardan. Şimdi Club cinquante-cinq restoranına geldik.
Bak Astro var.
Herkes baygınlık geçiriyor gibi. Kahvaltıya gittik, oradan otelin havuzunda takıldık biraz. Aşırı sıcaktı. Şimdi yemeğe geldik. Buranın olayı neydi? Burası çok eskiden beri çok meşhur olan bir yer mi? Anlat biraz.
Evet, yıllardır yıllardır var yani. Eskilerden beri. Bizim gençliğimizde buralarda neler neler.
Çok güzelmiş gerçekten. <laughs> Yemekler gelmeye başladı, benim yemeğim.
Bu arada sandalyede. Do you have like a uh, small...
Küçük mısır dedikleri bayağı büyük mısır geldi.
The dark sacred night, and I think to myself.
Hayır. E, breederlarını öğrendim. Ama siz satın al.
Denize girdik. Çok iyiydi deniz. Hava kapadı. Bir puslu yağmur yağacak gibi.
Yo, oturur oturur.
<laughs> Niye?
Hava kapalı.
Niye gülüyorsun?
Zamanla oturur o şeyler ya. İlk başta biraz böyle tedirgin oluyorlar.
Muhteşem.
Ben de geldim. Deniz çok iyiydi, çok keyifliydi dedim.
Çok natürel.
<laughs> O ne demek? Bence çok iyiydi deniz. Ben çıkmak istemedim. Hmm. Burada takılıyoruz böyle. Sen de takılıyor musun? Poz yapma da. Orada kaslarını sıkıyor. <laughs> Tatil nasıl gidiyor?
Ben saçımı böyle bırakıyorum mesela.
Şu an seni seçiyor. Çek.
Saçımı böyle bırakınca bir yerden sonra boka sarıyor.
Yani bu bizimle alakalı bir şey değil.
Şekil vererek.
Ha işte şekil verilmiyor ki benim saçıma.
Saçına bir şeyler sık.
Ben doğallıktan yanayım.
O zaman burası tam senlik bir yer.
Aynen.
<laughs> Pipetler çok doğal. <laughs> Yerde oturuyoruz. Adeta muhteşem.
Kokonatı Tayland'dan getirmişler. İster misin?
Aa.
Geçen Bodrum'da bir kokonat aldım, çürük çıktı. <laughs> Ve zaten tipi de böyle değildi. E Sima, tatil nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Dün geldik zaten. Daha iki gün oldu ama bayağı güzel.
Alen, senin nasıl geçiyor tatilin?
Yağsa bir rahatlar mı ya? Keyfim yerinde bir hoş. Kokonatım var. Yere yakınım.
Siz Mona Monaco'daydınız bizden önce.
Alena kokonat olsun yeter.
Nasıldı?
Müthiş.
Müthişti. Çok sıcaktı.
Çok
Orada yere de yakın değil miydiniz?
Ee, bu kadar natürel değil.
bu kadar yere yakın değildik.
<laughs> Orada biraz daha lüksün içinde.
Orada orada hiçbir şey natürel değil, ben size söyleyeyim.
Çok pahalı.
Gördüğüm her şey çok yapılıydı.
Bak kızın saçları bile ne natürel.
Her şey ve herkes mi?
Evet. Bir de sanki böyle alakasız yaş farkları gördüm Monaco'da.
Evet.
Aa.
Tabii.
Nasıl yani?
seksen yirmi beş.
<laughs>
seksen yaşındaki adamlarla yirmi yaşındaki kızlar mı beraber?
Genel ortalama yaş farkı.
Peki hiç yaşlı kadın genç erkek gördünüz mü?
Sugar Mama görmedik.
Tüh.
Sugar Mama görmedik mi hiç ya?
Lüküsten lüküslüğe geldik.
Vardı Sugar Mama var.
Lüküsten rüküş. Parklarda petank diye bir oyun var. Metal toplar. Ortaya bir tane küçük top atıyorsun. İki takım var. O topa en yakın getirmeye çalışan kazanıyor. Puanlar var falan filan. Yolun ortasında öyle toplar var. Geçip randomly oynayabiliyorsun. Fransız sporu petank. Randomly.
Çok eski bir spor bu arada.
Çok. Evet evet.
Sadece Fransız değil, İtalyan varyasyonu falan var.
Hayır var ama asıl Fransa'dan çıkma diye biliyorum ben. Evet. Herkese selam. Akşam oldu. Geldik, oteldeyiz. İnanılmaz tatlı bir adam var. Müzik yapıyor, şarkı çalıyor, saksafon çalıyor. Çok şeker ama kimse yok ve çok üzgünüm. Şu an burada bekliyoruz o yüzden. Makyajım nasıl olmuş? Biraz açık bir üstüm var, yapıştırdım. <laughs> Bakalım ne kadar dayanacak. <laughs> Evet, herkese selam. Bu kameramda bir gariplik var bence ama.
Nugget French fries.
Çok güzel.
Sonra ee, şey linguine havyar.
Şimdi Maison Revka diye bir e, restorana geldik. Havyarcıymış burası. Aşırı tatlı bir ortamı var. Çok beğendim ve bugün esiyor.
Crab salad falan onları söyleyelim.
Çok şükür e, aşırı mutluyum estiği için.
Bence yeter.
Şimdi e, size burayı da bir göstereyim ben. Böyle bir bahçe. İnanılmaz tatlı bence.
Makarna bir mi iki mi? Bir.
Bir buraya bir oraya tabii ki.
Evet.
İki nugget, iki porsiyon yani iki bol şey, iki şey, iki crab salad.
Ortamımız böyle. Ben bugün akşamüstü beach'ten herkes çıktı.
Pizza birer.
Pizza birer pizza.
Ben kaldım biraz daha.
Zaten herkese bir dilim görünüyor.
Keyif yaptım. Hava çok güzeldi. Tam serinlemiş, böyle yağmur yağacak gibi bir mod var. Biraz yatmak istedim o yüzden. Otele gittim. Duşmuş.
You ready for the food?
Çıktık, şehre geldik.
Yeah.
Biraz dolandık. Şimdi de
Söylüyor musun?
Çocuk yine e,
geldik yemeğe. Kime benziyor <laughs> sizce?
Orlando Bloom. Orlando Bloom.
Ha. Evet, yemekler geldi.
Yemekler çok iyi duruyor.
Şu nuggetmış.
Lan menü tam senlik bu arada.
Havyarlı böyle. Bu patates. Makarna var şu arada. Pizza tatlı duruyor. Crab salad. Havyar. Herkesin favori yemeğini alabilir miyim?
Makarna.
Et çok iyiydi diyorsun, evet.
Çok iyi. Makarna.
Benimki açık ara nugget.
Sen?
Makarna yıkılıyordu ya.
Pizza, makarna, nugget.
<laughs> E zaten bana söyleyecek bir yemek kalmadı falan. <laughs> Hepsi bu kadardı. Ne?
Dila makarna diyecek.
Aa, patates kızartması inanılmaz.
Aa. Abi, abi.
Turşu da çok iyi. <laughs> Gelin burada her şeyi yiyin. Hepsi okey. <laughs> Her şeyi yiyin.
Aynen, mutlaka gelin buraya. Öğlen şey <laughs> söyleyecektim.
Söyle söyle, ne söylüyorsun bakayım, söyle söyle.
Söyleyecektim de linç yiyecektim, söylemeyeceğim.
Herkeslere günaydın, günaydın, günaydın. Şimdi otelden çıkıyoruz. Bugün Lulu'ya gidiyoruz, beach'e. Ve sonra da orada yemeğimiz var. Sabah Luca ile konuştuk. Çok komikti. İnanılmaz çok konuşmaya başladı. Komik bir çocuk ya. Bana çok benziyor bence. Dağhan Luca bana mı benziyor, sana mı?
Evet, sana.
Karakter olarak da değil mi?
Şu an ikisi de sana benziyor. Allah ileride bana benzetsin.
<laughs> Ya burası feci trafikli bu arada. Aslında normalde Temmuz daha high season diyorlardı ama Ağustos'ta da Avrupalılar için daha çok high season'mış yani. Fransızlar, Almanlar.
Ay yok Mark.
Ee, İtalyanlar falan.
Ben Mark'ın Orlebar Brown takımını çektim mi?
Geç.
İstersen onu da göster.
Dur sonra çek.
Onu da istiyorsanız bagaja koyun.
Orada bak, bu daha bagaja bagaja burası olmaz o.
Tamam bagaja.
Daha
<laughs> Hayır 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 hayır. <laughs> Mark'ın Orlebar Brown takımı.
Terliklerimle bile uyumlu.
Wow. Elif yoksun falan arkamda.
Cemo, Ç Cemo Çetin Jewelry'sini çektin mi?
İnanılmaz komikti Luca. Bir de şey diyor böyle, traktöre binmiş. Ondan sonra Dağhan'a diyor ki baba e, senle öbür tarafta buluşalım, orada konuşalım diyor. <laughs> Hani nasıl yani, neden falan. Çünkü burası rahat değil falan diyor. <laughs> Evet, şimdi Lulu'da yemekteyiz.
Kulaklarını, kulaklarını çınlattırmış dün.
Yine pizzamız geldi klasik olarak her öğün.
İki Beach'te güzel güzel mojitoları içirdiğini.
Güzel, beach'i de çok güzeldi. Bir masajcı kadın geziniyordu. Ona masaj yaptırdık, ayak masajı. Elbiseler satan adamlar vardı sokakta. Ondan bir şeyler aldık. Saç ören de bir kadın vardı da onu kaçırdım. En güzel truffle'lı pizza bu bölgedeki Lulu'daymış.
Buradan bir tane daha gidebilir.
Bu arada şu et de çok güzel. Makarna zaten şu makarna en iyi. Evet, şu an gittiler diğerleri, biz Dağhan'la kaldık beach'te. Keyif yapıyoruz. Yaparken göbeğimin ne kadar şiştiğini keşfettim. Şimdi içime çekiyorum. Böyle. Evet, şimdi geldik yine aynı koltukta. Diğerlerini bekliyoruz. Bugün erken hazırlandık. Böyle bir elbisem var. Etek üst takım. Sevdim. Böyle bir çantam var. Tam benlik. Böyle bir kocam var. Şimdi bugün yemeğimiz akşam onda. O yüzden e, öncesinde başka bir otele bir şey içmeye gideceğiz. Şimdi işte inşallah arkadaşları bekliyoruz. Gelirlerse gideceğiz. <laughs> Gelemediler. Ay, sonra deniz kenarında bir uyumuşuz var ya. Çok iyiydi. Ben bu çil işini çok sevdim. Ben fotoğraf çekmenin adının fitçek olduğunu düşünüyor.
Ben de çöz.
<laughs> Aynen, çok kısa kaldı.
Öyle gül.
Buraları da
Biraz yaklaşın. Şimdi üçünüz dünkü Dağhan'ın yaptığı hareketleri yapın öne arkaya. <laughs> Bak ama çok salaklar.
Alen hayır, hızlı hızlı.
<laughs> Öyle değil.
Aynen.
Abi ne yapıyorlar?
çok entüziyastik Mesela diğer.
Aşırı komik. Ne?
Mesela.
Adam düz gel diyor.
Mesardiye.
Adam uçak şey yapar gibi çağırdı.
Chateau Mesardiye. Güzel bir şatoya geldik.
Ferrari'ye bak ne güzel.
Herkes çok şaşırmış gibi yapmasın, tamam mı?
Evet
<laughs> Her gün
Evet evet tamam tamam.
arkadaşlar, burada kalıyoruz.
geliyormuş.
Evet, geldik. Çok hoş bir otel girişi. Bizim otelimizden sonra. Ay çok güzel.
Bizim otel
Bu buranın en iyi oteli mi şu an? Vay vay. Çok güzel duruyor. Geceliği yedi bin euroymuş. Vah. Ay ne güzel gözüküyor. Huzur manzarası. Aşk bahçesi falan <laughs> aşağısı tam öyle bir ismi var gibi. Evet, şimdi bu akşamki restorana geldik. Kingawa diye bir Japanese restoranı.
Evet, şimdi bugün cumartesi sabahı ve burada Saint-Tropez pazarı oluyor. Marketplace varmış. Geçen gün park ettiğimiz otopark ve e, o parkın orada bir pazar kuruluyormuş. Kimse gelmedi benimle. <laughs> Sabah çünkü erken başlıyor. Böyle dokuz, hani geç kalmaman lazım ya aslında dokuz gibi gitmek lazımdı. Alarmım çalmamış. dokuz buçukta uyandım. Kızlara sordum. Neyse üşendiler. Ben de tek başıma geldim. Hem size çekeyim hem de bir bakayım diye. Geliyorum, sıcak, aşırı sıcak hava. Anlatamam. Evet, geldik. Şimdi farklı farklı bölümler varmış. Böyle paintingler, ev eşyaları, vintage şeylerin olduğu bölümler de var. Çocuk kıyafetleri, yemekler, öyle şeyler de var. Şimdi bakınacağım. Aşırı güzel şeyler var bak. Burası bütün vintage e, Christofle. Şunlara bayıldım. Mus, musluk için, bahçe için çok güzeller. İnanılmaz güzel şeyler var. Yani bayıldım gerçekten. Bunlar ne ya? Ay bayıldım. Tam benlik bir stand. <laughs> Pazarın köpekleri. Sabunlar, peştemaller, aa, zeytinyağları. Ben şunu aldım şimdi. Şöyle bir çanta. Belki bahçede havluları mavluları koyarım havuz kenarına diye düşündüm ama. Şeker. Böyle buraya bayıldım şu an. Çok güzel tabaklar var. Dolap kapağı için falan. Çok şirinler. Ay bunlara da bayıldım. Şu sepetler çok şekermiş. Evet, şimdi döndüm pazardan. Daha bak bu sepeti aldım. Belki bahçede havlular konur içine diye.
Aa, süper.
Çok güzel <laughs> bence.
Süper oldu bu.
Şimdi aldıklarımı göstereyim.
Güzel.
Ya. Bunları çok beğendim. Şöyle bir pantolon. Lobster'lı. Onun tişörtü. Sana da alacaktım da sen giymezsin kesin diye almadım. Tişörtü de böyle böyle bir takım. Yine lobster. Önü de böyle. Ve şöyle bir pantolone. Bunlar. Sonra kendime şundan aldım. Etek. Sonra şunu bir arkadaşımın bebeğine aldım. Muslin. Şunu Lulu'ya aldım. Böyle. Sonra ne almışım bir de? Ha bir de böyle bir gömlek aldım. Çok hoşuma gitti. Tam benlik bir gömlek. Böyle. Bir de pendulum aldım. Ah, bu kadar. Ve geberdim. Evet. Şellona'ya geldik. Burası.
Akdeniz yemekleri genel olarak. Keyfimiz yerinde, ilk defa pervane olan bir yerde yemek yiyoruz. Dondurma vakti. Biraz erimiş mi ne olmuş?
Oha! Oha!
Oha! Ahella! Partide coconut içeni getir. Evet, town'a geldik. Buralar hep pazardı sabah.
Buralar hep lukluktu zamanında.
Gezdiğimiz <laughs> gezdiğimiz pazar, yani benim gezdiğim pazar burasıydı, bu alanlardı.
Aa, Le Cafe şurası akşam.
Partiden çıktık, yorgunuz.
Evet ya, keşke iptal etmeseydim.
Öyle yemeğimizi iptal ettik. Hani biraz dolanırız, bir yerde otururuz belki diye.
Gidelim, ben değil ben iptal etmedim. Düşmanımı iptal ettim.
<laughs> Öyle daha şu arabanın markasını çeker misin?
Düşman. Düşmanlarım.
Moke.
Moke diye. Ya.
Bu çok güzel ya. Bodrum'a almalık tam. Evet, şimdi Homer diye bir yere geldik. Burası normalde crab roll'cu mu?
Lobster roll.
Lobster roll. Elif'le grilled cheese yiyeceğiz. Geri kalanlar crab roll.
Kamerayı göstereyim hemen arkadaşlara. Hazırlanıyor.
Evet, grilled cheese geldi. Hadi bakalım. Bu ne daha? Sen şu an yediğin?
Şu yandaki şey mayo mu diye korkuyorum da.
Hı hı.
Hayır, onda mayo yok. Butter, butter o. Erimiş butter.
Hı hı.
Hayır, havyarlı olan.
Lobster ustam hepsi
Bu crab Connecticut olan.
O crab.
Evet.
Sen ne yiyorsun?
Dila bizimki yıkılıyor bak.
Vallahi ama.
Ya ama sen çok entüziyastik değil.
Güzel. Güzel. Bu arada bizimkinin içinde o şeyden çok az var.
Çok az ama.
Hı. Kimden kurtarmışlar?
Allies, Almanlardan.
Kom Kombat'tan. Nerede Alman diyor, bir şey yok.
Ya sallıyor hala işte.
Allies, Allies. Qui contribuent à notre libération.
Fransızca bilmiyoruz diye sallıyor.
Bunlar Ally'lar.
Bunlar alaylarıymış.
Burayı da on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Fransızlar kimle savaşıyordu?
İkinci Dünya Savaşı olduğuna göre.
İkinci Dünya Savaşı. Almanlar. Allah Allah, öf ya.
Wow.
Cahil.
Boom. <laughs> Burada da bir kale var. Şu tepeden su damlıyor. Simalara yemek almadığımız için onlar şimdi alıyor ceza olarak. Biz de yürüyüşe çıktık. Az sonra biz cezalanıp onları beklemek zorunda kalacağız. <laughs> Maalesef.
Buralar eski Saint-Tropez. Bizim gençliğimizde biz burada yaşardık.
Buralar eski port.
Burada mı yaşardın?
Evlenmeden önce buraya geliyordum.
Siz hızlı değilsiniz. Biz artık koşmuyoruz.
Ay ay Captain. Burası bir şekerci dükkanı. Yine bizi buraya soktu Alen. Ve mecburen şeker aldık. Dağhan'ın şeker alışı da çok garipti. Ne yapıyor biliyor musun?
Bizim ne yapıyor?
Şimdi bir tane e, şu gummy bear'den alacağım diyor mesela. Bir tane atıyor. <laughs> Hayatımda böyle bir şeker alma konsepti görmedim. Diyor ki sakın fazla fazla alma. Ekstra kalanları yemek zorunda kalacağız diyor.
<laughs> Bizimki normal değil. <laughs>
Sizinki evet. Yani poşeti doldurmaya doğru gidiyordu.
Alen her şeyden iki tane aldı. Belki çok beğenirsin.
<laughs>
<laughs>
Yani kilo olarak herkes tavan yaşıyor.
Oraya
Grilled cheese yedik. beş dakika geçmedi. Şey aldık, şeker aldık. Şimdi beş dakika geçmeden de şeye gidiyor. Dondurma yiyeceğiz. Evet, bunlar numaradır. Sen izlerken alır çalar giderler. Mete'nin Otel Fethiye'de trapez yapacağız.
Mete'nin otelde abi bir baktım maymun gibi oynuyor buraya.
<laughs> Trapez yapalım aa falan, çok iyi. Ben ilk yaptım işte, çıktım orada. Atladım, ellerimi bıraktım. Bilmem ne falan. Herkes aşırı kolay zannetti. Mesut tırmanmaya başladı. <laughs> Tırmanırken zangır zangır titriyor. Mesut yaparsın falan. Yapamadı değil mi de? <laughs> Oasis Live and Love. Çok güzel. Dönüşteyiz. Nasıl tatilde?
Çok güzel, çok keyifliydi.
Üf, kamera gördüğün hemen saçını düzeltmene gerek yok. Artık bilinçsiz yapıyorsun bence.
E sen de bunu yapıyorsun hep.
Böyle mi?
Evet, böyle yapıyorsun.
<laughs> Evet. Diğerlerinden erken bizim uçağımız. Çünkü Dağhan maç izlemeye gidecekmiş bugün İstanbul'a. O yüzden erken dönmek istedi. Ben de onunla dönüyorum ki Bodrum'a devam edeceğim direkt. Güzel bir tatildi. Keyifliydi yani. Hızlı da geçti, yavaş da geçti.
Evet, hızlı da geçti, yavaş da geçti.
Güzeldi de çok sıcaktı yani sıcaktan, o yüzden birazcık zorladı sıcak bir tık. Keyifliydi. Şimdi artık Bodrum'a dönüyorum. Zaten bundan sonra bir kere daha İstanbul'a döneceğim. O da bir arkadaşımızın nişanı için. Full Bodrum'dayım. Ay sonunda dönüyoruz artık. Yaz bitti, inanamıyorum yazın bitti.
Ben inanıyorum.
Evet, o zaman bize iyi yolculuklar. Öpüyoruz.